Kapıyı açıp gelir.
Aa, hoş geldin Sevim.
Hoş bulduk, Feride'yi almaya geldim.
Feride mi?
Evet, akşam Ayşe'lerde toplanacaktık. Şey bu, Hanzo bu! Evet, Hanzo bu!
Ben Hanzo. <laughs>
Ay canım benim!
Hanzo!
Yok kızım yok, Cabbar amca. Hadi Cabbar amcanın gel öptür elini.
Hanzo! Polis arıyor onu!
Gel.
Çok tehlikeliymiş Şükriye teyze, vallahi çok tehlikeliymiş!
Şşt, değil, değil, değil.
Polise haber vereyim ben.
Dur anacığım. Allah Allah.
Vurdu vurdu.
Şşt, sus, sus.
Öldü öldü. İki oldu ölü.
Hadi hadi kaldır, kaldır, kaldır. Tut, tut.
Saç. <laughs>
Allah Allah, hadi, hadi.
Süt süt.
Süt ya, aslan sütü, Cabbarım benim. Hadi bakalım, evine hoş geldin. Senin şerefini içiyorum, hadi bakayım.
Kaka süt, kaka süt.
Aa, Cabbar, senin vallahi ağzının tadı da kaçmış. Anacığım sen eskiden böyle değildin. Ama seni nasıl bulup getirdimse dilini de çözdüreceğim. Yavrum benim!
Yavrum benim.
Canım yavrum! Ete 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 ete! Kapı kapı!
Kapı kapı. Vurayım mı?
Olmaz, arkaya dur, arkaya dur!
Vurayım vurayım.
Hmm. Aa, hoş geldiniz!
Sevim sizde değil mi? Kız hala gelmedi, meraktan çatlayacağım Şükriye Hanım.
Yo, vallahi ben hiç görmedim. Belki Feride ile bir yere gitmişlerdir ya.
E ne oldu acaba? Başlarına bir iş gelmiş olmasın?
Aa, Allah korusun bir şeycik olmamıştır. Neredeyse gelirler. Buyurun yemek yiyelim, hadi buyurun.
Sağ olun.
<laughs> Vurdum. <laughs> Vurdu vurdu. Öldü. <laughs>
Ee, gel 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 gel, yavaş yavaş.
Yavaş sol.
Yavaş yavaş.
Şş, yavaş yavaş.
Ha. Hoppa. Hadi gel öbürünü alalım.
<laughs> Üç oldu, üç üç.
Bir, üç, beş, yedi. Yedi eli var. <laughs> Ne? Bu ne bu? Gel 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 gel. Kel kafa. <laughs> Bu ne bu? Ayak, ayak, ayak. <laughs> Bu ne? Meme, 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 meme. Bu ne? Bu ne? Burun, burun.
İmdat!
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 İm...
Ne olur Hanzo çöz beni, hadi, hadi!
Ne olur çöz beni, çöz beni.
Çöz, çöz, çöz! Aferin! Hadi çöz Hanzo, çöz, çöz!
Ya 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 ya.
Ah, çöz Hanzo, çabuk, çabuk! Cabbar!
Çabuk çöz beni.
Çık, ah, dur kız, nereye gidiyorsun böyle deli gibi?
Polis!
Sana söylüyorum! Ne, polise mi? Nasıl gidersin sen polise? Bana bak, bir yere gidemezsin! Gidemezsin dur! Gel, gel buraya! Vallahi parçalarım seni! Kız beni katil edeceksin, buraya gel diyorum! Allah'ından bul inşallah, buraya gel! İmdat! Polis imdat! İmdat!
Meme, meme, mama meme, meme, süt bebe, meme, meme.
Cabbar! Cabbar, bırak kızın memesini, bırak kızın memesini!
Oh!
Hadi polisler geliyor, kaçalım, hadi kaçalım çabuk! Hadi!
Polis!
Polis, polis! Hadi, hadi! Bir daha seni kaybetmeye tahammül edemem, çabuk kaçalım!
Hatta!
Çabuk, koş, koş!
Taze simit sıcak sıcak, yeni çıktı fırından taze simit.